Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Brawl Stars oynuyoruz. Misafirlikteyiz şu an. Evet arkadaşlar, bu benim eski hesabım.
Buenas noches. El Primo.
Arkadaşlar, en sevdiğim şey Brawl Stars okey. Arkadaşlar, misafirlikte olduğumuz için çok ses gelebilir. İki kere falan oynayacağım.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, başladık. Ben bu hesabı çok iyi oynuyorum.
Berat.
Elli bir oyunu.
Hayır. Hayır. Biz burada koyuyoruz. Emre diyor. Emre burada.
Ya. Arkadaşlar.
Face of Fury.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar, ne güzel atıyordum arkadaşlar.
Ya duruyorsunuz, nasıl yakalıyoruz? Öyle.
Arkadaşlar, gol attım.
Silah mı? Silah bulma var. Ama elinde var. Biz siz bize sıktığınızda biz yere düşüyoruz. Sonra siz alıyorsunuz. Siz çocuk. Sen bana çıktın ya ben öldüm. Hayır, ölmedin, ölmedin. Ölmedin. Mesela sen sıktın, sen yere düştün. Evet. O zaman sen koşuyor, koşuyor.
Evet arkadaşlar, gol attım ben.
Öyle bir şey.
Arkadaşlar, biz kazandık.
Ben yere düştüm. Ben öldüm. Çıktı ya.
Arkadaşlar, misafir çocukları çok ses çıkartıyor.
Bak
Epic.
silah yakalıyor. Basmayacağız. Silah
Evet arkadaşlar.
bizde yok. Bizde de var. Silah var. Silah var. Silah var.
Evet. Evet arkadaşlar, oyun oynuyoruz.
Silah. Bekle, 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 bekle. Bekle. Ya hayır. Şey diyeceğim. Ya. Sizin silahınız var elinde olanların.
Şimdi arkadaşlar güneşli top oynayacağız.
Size sıktığınızda biz size koştuğunuz yapıyorsunuz. Öyle.
Bunu yapacağım arkadaşlar.
Hadi. Bu arada bu yerlere bak, silah oluyor.
Biraz sessiz olun, oyun oynuyorum.
3 bölüm var. Ay yerlerde silah. Yok.
Evet arkadaşlar, başladık.
Var var. Altın elma bak. Aa, hayır elma buldum. Siyah yok. Ha bu altın. Yok ama. Orada var ya.
Oğlum.
Hayır ya sen gelmiyor. Hayır sana bakıyor.
Ah canım ya. Ya canım çocuğum niye atladın ya?
Vurmadı, ayı vurmadı. Ayı
Çocuklar biraz sessiz olun.
Space, space, space. Kaç. Ne oluyor orada?
Çocuklar biraz sessiz olun.
Ben gelemiyorum.
Çok bağırıyorsunuz, bebek korkuyor. Lütfen.
Ya sen
Pis yapıyorlar ya.
dışarıdan bizim evimizi kapatıyor.
Ne? Video çekiyor mu?
Biraz
Çok sessiz olun. Video nerede? Hani video nerede? Çok sessiz.
Hayır, şimdi sen öyle mi?
Video
Hayır.
Keşke.
Öldün.